O noktası Rıza. Bunları çıkıvıradım. Lan telefonum.
Ne yapmış la o gerizekalı bir baksana.
Telefonum.
Ne yaptın? Beni indirip binecekler la.
Bir tane vur şuna ya bir tane vur şuna.
Öteki arkasına taş koydum ben kaldıramayıp duvara toslarsın sandım. Alayım şunu.
Pencerenin arasında.
Soldan araba geliyor. Düzeldi.
Çıkamadım. Sen niye orada rahat oturuyorsun?
Nerede? Ben böyleyim.
He?
Ne oldu la?
Piston aşağı indi. Piston aşağı indi.
Yemediler hayır.
Gerizekalı mısınız ya? Bunu mu planlıyorsunuz daha deminden beri?
Puh, Yemedi kimse.
Dedim ya ben.
Rüzgar çek.